Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Ümit Kamaci. Bu videomda sizlere AYT 11. sınıf manyetik akı ve manyetik akı değişimi ile ilgili konu anlatımı yapacağım. Evet, ilk olarak tanımla başlayacağız ama manyetik akı gördüğünüz gibi gençler fi harfiyle gösteriliyor. Bu harfin adı fi'dir gençler. Gösteriliş sembolü de burada matematikteki boş küme sembolüne benziyor dikkat ederseniz. Gördüğünüz gibi. Tanımı şu: bir yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan çizgilerinin göstergesidir. Buradaki dik kelimesi önemli gençler. Yani manyetik alan çizgileri yüzeyden dik geçecek. Ya dik geçmiyorsa hocam dik bileşenini alacaksınız. Ya dik bileşeni de yoksa yani paralelse o zaman manyetik akı sıfırdır diyeceksiniz gençler. Önemli olan yüzeye manyetik alan çizgisinin düşmesi. Devam edelim. Manyetik alan çizgi sayısına, manyetik alan yoğunluğuna ve yüzey alanına bağlıdır. Gördüğünüz üzere manyetik akı 1 dersek 2, 3 tane özelliğe bağlıdır diyebilirsiniz gençler. Birimi Newton metre bölü amperdir ki biz buna ne diyeceğiz gençler? Weber diyeceğiz. Matematiksel modeli gençler, matematiksel modeli fi eşittir B çarpı A kosinüs teta. Şimdi buradaki teta'yı bizim irdelememiz lazım. Yani bu teta nedir gençler? Teta manyetik alan çizgisi ile yüzeyin normali arasındaki açıdır. Tamam mı? Bunu şekil olarak gösterelim bir sonraki slaytta gençler. Yüzey var gençler. Tamam mı? Buna düzgün manyetik alan çizgileri göndermişiz. Bunların hepsi de bu yüzeye nasıl 3 boyutlu çizmeye çalıştım ama gençler hepsi ne yapmış? Dik bir şekilde bu yüzeye düşmüş. İşte yüzeye kaç tane çizgi düşmüş? Bu çizgilerin sayısı manyetik akıyı verecek gençler bize. Tamam mı? Ve biz manyetik akıyı eğer dik düşmüşse direkt fi eşittir B çarpı A'dan buluruz. Yani kosinüsle artık uğraşmıyoruz. Zaten burada kosinüs dikkat ederseniz nedir? Hatta yazalım, gösterelim buraya. Şimdi yüzeyin normaliyle B'nin arasındaki açı burada 0 derece olduğundan dolayı kosinüs 0 nedir gençler? 1'dir. O yüzden burada onu yazmıyoruz. Tamam mı? Ama şöyle bir durumda, bakın az önce formülü vermiştim zaten. Şöyle bir durumda yüzeye manyetik alan çizgileri dik gelmiyor. Yani yüzeyin normaliyle belli bir açı yapacak şekilde geliyor. Bu açıya teta dersek gençler, o zaman bizim formülümüz ne olacak? Fi eşittir B çarpı A çarpı kosinüs teta. Kosinüsünü almamızın sebebi gençler aslında manyetik alan çizgisinin yüzeye dik bileşenini alıyoruz. Tamam mı? Yani şu manyetik alanın şu yüzeye dik bileşenini alırsanız açının yakınıyla çarptığımız için ne olacak? Kosinüs olacak gibi düşünebilirsiniz. Ya şuradaki durum söz konusuysa, yani paralel manyetik alan çizgileri geliyor. Yüzey de bu manyetik alan çizgilerine paralelse yüzeye hiç manyetik alan çizgisi düşmez. Hiç düşmüyorsa, yani bir sayı yok, yani yüzeyi hedef alan bir manyetik alan çizgisi olmadığından dolayı burada bizim akımız ne olacak gençler? Sıfır olacak. Bakın çok önemli. Yani akıdan bahsedebilmemiz için yüzeye manyetik alan çizgisi düşecek. Dikse B çarpı A. Dik değilse dik bileşenini alacağız. Oradan yani B çarpı A çarpı cos theta diyoruz. Bu dik bileşenini almak demektir. Ama çizgi yüzeye hiç düşmüyorsa gençler akımız ne olacak? Sıfır olacak. Mantığını şöyle buraya yazmışım bakın. Çünkü burada şöyle yüzeyin normalini, yüzeye yani normal atarsanız gençler normalle B arasındaki açı kaç derece gençler? Kosinüs 90, 90 derece olduğu için sıfır olduğundan ötürü burada fi'miz ne gelecek gençler? Sıfır gelecek. Böyle de düşünebilirsiniz. Devam ediyoruz. Şimdi en sarımlı bir bobinin içerisindeki manyetik akıyla ilgili konuşalım gençler. Biz bu bobin içerisindeki manyetik akıyı nasıl bulabiliriz? Bakalım. Şöyle ki gençler, düzgün sağa doğru burada görüyorsunuz manyetik alan çizgilerimiz var değil mi? Bir de bobin sistemi var. Bobine bir de ne bağlanmış gençler? Bir tane tel bağlanmış. Tamam mı? Bu görmüş olduğunuz bobin sistemine ya da akım makarası, selenoid de denir gençler. Tamam mı? Bu silindirin etrafına şöyle bir iletken tel ya da buna da bobin diyebilirsiniz gençler. Bir tel bağlanmış ve şöyle bir şey söz konusu. Bu görmüş olduğunuz silindir sistemi bir manyetik alanın içerisinde. Bu durumda şu manyetik alan çizgileri gelecek. Şuradaki görmüş olduğunuz yüzeyden geçecek ya da bu yüzeye bu manyetik alan çizgileri ne yapacak gençler? Düşecek. Şimdi bir yüzeye manyetik alan çizgileri ne düşüyorsa ne diyorduk gençler? Bir akı söz konusudur. İşte bu yüzeydeki biz akıyı nasıl yazacağız gençler? Bu yüzeydeki akıyı fi eşittir B çarpı A. Dikkat ederseniz burada bir de ne var gençler? Burada bir de N var. N dediğimiz şey ise buradaki sarım sayısını temsil ediyor. Tamam mı? Ya kaç sarım var onu getirip yazıyorsun. Aslında aynı formül. Tamam mı? Bu aslında aklınızda şöyle de kalabilir. Bu arada şimdi fark ettim. NBA bu NBA, Amerikan Basketbol Ligi. Bilmiyorum biliyor musunuz? Gerçi basketbola ilgisi olanlar bilir gençler. Durum böyle. Son olarak burada yine tanımlardan manyetik akıyı biz öğrendik ama manyetik akının değişimi nasıl bir şeydir? Onu konuşalım gençler. Değişimi biliyorsunuz delta harfiyle gösteriyorduk.
O zaman delta phi nedir? Son manyetik akı eksi ilk manyetik akı dersek birbirinden çıkarırsak neyi bulmuş oluruz gençler? Akı değişimini buluruz. Hatta şunu da açabilirsiniz gençler. Phi son ne demektir? B çarpı A'ydı. Phi eşittir B A'ydı gençler. O zaman B son A son eksi B ilk A ilk şeklinde de buna açıp yazabiliriz gençler. Evet, konu anlatımımız gençler bu kadar kısa bir konuydu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.